Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün yağışlı bir havayla karşınızdayız. Kar atıyor, sulu kar. Desem yok, kar daha çok aynı. Normal bildiğiniz kar yağıyor. Başladık, hadi bakalım. Hava o kadar soğuk değil ama yani düne göre soğuk tabi. Bismillahirrahmanirrahim. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız bizi çok mutlu edersiniz. Unutmayalım lütfen. Ah, takarsam ya, şunları bir çıkartalım da. Takarım bunu. Şurada dursun zaten, şurayı da açacağız. Nereye indiniz, nereye? Marul var ya burada, nereye indiniz? Marul vereceğim. İndiler aşağı, al çabuk ya hadi. Geliyorlar bak. Oo, hızlandı lan kar. Parça daha atalım. Daha gerek yok. Bunlar marul yedim. Dün akşam bunları da attım. Bunları da verelim. Dur marul. Kaç bakayım kızım ayağımın altından. Esiyor ya. Kar fena yağıyor. Oo, çok hızlandı lan. Ben bunları kapatayım, açmayayım, dur ya. Sıkıntı olmasın. Bir dakika arkadaşlar, şunları bir marullarını atayım. Şimdi bunlar bir yere giderse kalırlar. Bir parça daha atalım. Yesinler akşama kadar. Ayağımda da terlik var şimdi, bot da giymedim. Sıkıntı. Bakın göstereceğim size şimdi karı. Kar yani, kar göstereceğim. Oo, hızlandı. Nasıl göstereyim? Şöyle bakın işte. Ne oluyor la? Bakın bakın nasıl tutuyor. Şu şapkamızı örtelim. Şapkayı ört. Tamam. Of. Şapkayı örttük. Şu Pablo'yu bulalım. Pablo! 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 Onu bulalım bulalım, o kaybolur manyak. Pablo!
Neyse ya, gelir ya, yolum bilmiyor. Kamera ıslandı. Ne oldu oğlum? Fena yağıyor lan. Tutar abi vallahi. Bu kar tutar. Benden söylemesi. Şimdi size bir yem getireyim. Pardon, tas alıp geleceğim, yem var. Ben marullarını içeriye atayım, yemlerini de atayım. Ondan sonra inelim. Yavaşladı lan. Bir yavaşlıyor, bir hızlanıyor. Kes. Mavi tas nerede lan? Mor tas pardon, mavi diyor. Yok arkadaşlar, ben kör değilim. İçeridedir herhalde. Aynen burada. Yem almama gerek yok. Ha bu arada dün marul yumurtladı. Sana folluk yaptım, yeni folluk. Onu da göstereyim istiyorsanız. İnşallah horozumuz da atlıyordur da bari. Şöyle göstereyim, maşallah esirgemeyelim. Bu arada tanıdığım bir abimden ispençlerin konuşmayı unuttum ya. İspençlerin yumurtasından sipariş aldım. Ama ne yazık ki yumurtlamıyorlar. Sıkıntımız o. Bugün çarşamba, cumartesiye kadar 10-15 yumurta yapmam lazım. Ama dediğim gibi yumurta yok. <laughs> Hiç yumurta yok hiç. Ha, o güne kadar olacağı 2 yumurta. Hadi bilemedin 3 olsun. Belki de o kadar bile olmaz yani, yumurtlamıyorlar 3-4 gündür. Şuraya koyalım. Şu marul alayım. Atayım şuraya. Şunu alalım şuradan. Gel. Aa, tası çevirmişler. Yemliği çevirmişler. Kaç. Kaç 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 kaç. Şu horozla keseceğim ya. Yapacak bir şey yok. Geç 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 geç. Boş hastalık saçıyor arkadaşlar ya. Geç. Geç kızım hadi. Hadi geç. Gel buraya gel. Hadi Pablo aşağı in. Hadi oğlum aşağı in. Marullarını da atalım. Yerler içeride.
Var mı başka? Şuradan bir parça daha atayım. Yesin hayvanlar. Bunlar yer çünkü. Bunlar marulu seviyor. Hadi bakalım. Kilitlerim zaten, videoyu da bitireceğim. Şunları da bir yem verelim. Ondan sonra videomuzu bitireceğim. Yeter mi bu kadar? Yeter herhalde. Dün sularını değiştirdim hepsini. Lan nereye döktüm lan hep? Hep yere döktüm lan. Şöyle yapalım. Biraz ortalayalım da şuradakiler de yesinler. Hem de ıslanmaz. Evet, bu videomuzun burada sonuna gelelim o zaman. Pablo da geldi. İçeri girmek istiyor. Size söylüyorum arkadaşlar, görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay.